Searching for the answers. But it's easy, I'm not gonna stay. It's easy, I'm not gonna stay. I'm not gonna stay. I'm not gonna stay. Are you coming with me?
Come over.
No. What direction are you going?
I'm cold like ice, so chill. You're never gonna get it.
O zaman şu an başlıyorum. Selamlar. Bu benim ilk YouTube kanalı videom. Açıkçası çok heyecanlıyım. Yani çok fazla kamera karşısında olmaya ve konuşmaya alışkın bir insan değilim. Ama bunu yapmayı öğrenmem gerekiyor. Ve başlamak bitirmenin yarısıdır diye düşünüyorum. Zamanla alışırım diye düşünüyorum. Çünkü benim için dışa vurum çok önemli bir anlam ifade ediyor. Açıkçası hayatı dışa vurum için yaşıyorum gibi bir şey. Resim yapıyorum, müzik yapıyorum, başka şeyler yapıyorum. Zaten kendimi ilerleyen dakikalarda tanıtacağım.
Ama ilk önce neden hani burada var olmak istediğimi anlatmak istiyorum. Kendimi sorumlu hissediyorum. Bu baskıcı ortamda yaşadığımız için çok fazla sesimiz aslında çıkmıyor. Ama ben de hayat yolculuğumu sesimi çıkarabilmek üzerine kurguladım.
It's comforting, isn't it, to realise we don't have nuclear weapons these days.
Well, it depends on who you mean by we. Uh, the British have got nuclear weapons and have recently indeed uh, decided to increase their uh, the, the number of warheads that, that they possess.
Yep, yeah, but they're, they're blanks, aren't they? They're full of blanks.
No, not at all. No, no. These are these are fully capable missile systems with nuclear warheads. Many other states have them. I'm afraid that nuclear war and the threat of nuclear destruction remains very much with us.
Right, can we talk about something a bit more cheerful?
Anything you like.
Do you like ABBA?
I love ABBA.
Yeah, yeah.
Yeah.
What's your favourite ABBA song?
Dancing Queen.
Dancing Queen, yeah. Yeah, it's great, isn't it?
Ve buna rağmen bunca zamandır bu videoyu çekmeyi ertelememin sebebi de bu. Her şey politik ve aslında korku dolu bir atmosfer hakim. Var olmak için çaba gösteriyoruz. Ben de sizler gibi var olmak için çaba gösteriyorum. Asıl hedefim görünür olmak değil aslında. Asıl hedefim dışa vurabilmek. Ama tabii ki dışa vurduğun zaman bir noktada görünür de olmak zorundasın. Görünür olmanın avantajları var, dezavantajları var. Fikrini belirttiğin zaman negatif eleştirilerle de karşılaşabiliyorsun. İşte bu videoyu çekmeden önce biraz kendimi buna hazırladım. Hani eleştirileri kabul etmeyi öğrendiğimi düşünüyorum. Kaygılarımı biraz daha iyi yönetebildiğimi düşünüyorum. O yüzden artık vakit bu vakit ve siz de ilk YouTube kanalı videoma hoş geldiniz. Teşekkür ederim bu videoyu izlediğiniz için. Umarım beğenirsiniz. Biraz geriye gidersek lise okumak için İstanbul'a gelmiştim. İstanbul Cağaloğlu Anadolu Lisesi'ni kazandım. Liseden sonra da Bilgi Üniversitesi'ni kazandım. Uluslararası İlişkiler bölümünü. Politika, felsefe, ekonomi, tarih, böyle dersler gördüm. Disiplinler arası bir bölüm.
Ve sonrasında da dedim ki yani uluslararası ilişkiler teorik veri olarak çok güzel bir bölüm. Okuduğum için kendimi şanslı hissediyorum. Ama bir bölüm daha okumak istediğime karar verdim. İkinci bölümüm de yani ikinci ana dalım da yeni medya ve iletişim. E, yeni medya ve iletişimi seçmemdeki neden bu videoyu çekme amacımla alakalı. Edindiğim teorik bilgileri dışa vurabilmek için yeni medya ve iletişim okumaya karar verdim. Ve o konuda da mutluyum. Geçtiğimiz dönem bir tane ders aldım Uluslararası İlişkiler bölümünden. Uluslararası İlişkiler Teorisi diye bir dersti ve öğretmenim Can Cemgil öğretmenimdi. Ona çok teşekkür ederim. Ki diğer öğretmenlerimi de bayağı seviyorum. Ama şu an Can Cemgil öğretmenimden ve onun bana anlattığı bir konudan bahsedeceğim. E H Carr diye İngiliz Uluslararası İlişkiler Teoristi bir adam var. E H Carr gerçekçiliği biraz daha farklı bir şekilde anlatıyor. Sadece işte gerçekçi olmak değil, sadece idealist, ütopik biri olmak değil. Sağlıklı olan bu ikisinin kombinasyonu. Ben kendimi bunca yıldır sorguladığım zaman tabii ki biliyorum hani biraz idealist bir insanım ve ütopik bir insanım ama zaman geçtikçe biraz daha gerçekçi olmayı öğrenmek zorunda olduğumu öğrendim. Belki hani gelecekteki videolarımdan bir tanesinde daha fazla bunu açıklayabilirim ama şu an bundan etkilendiğimi ve bu yüzden gerçekçi olup kendimi dışa vurup bir YouTube kanalı açma nedenimle bağdaştırmak istiyorum. Uluslararası İlişkiler bölümünde de son sınıfım. Haziran iki bin yirmi beşte Uluslararası İlişkiler bölümünü bitireceğim gibi gözüküyor. Uluslararası İlişkiler bölümünü bitirmeden önce bir tez yazmak istedim. Geçtiğimiz dönem daha çok onun yapısını çıkarttım öğretmenimle birlikte. Oradaki danışman öğretmenim de aynı zamanda Gülay Uğur Göksel öğretmenim. Ona da çok teşekkür ediyorum. Bana yardımcı olduğu için ve beni desteklediği için. Bu tez konum da kolektif narsizm döngüsü. Ve tez olduğu için spesifik bir case, durum, konu belirlemem gerekiyor. Ben de bunu Suriye İç Savaşı olarak belirledim. Hatta gelecekteki videolarımdan bir tanesi bununla da alakalı olabilir. Kolektif narsizm nedir diye soracaksanız şu şekilde özet geçebilirim. Kolektif narsizm bir insanın kendi grubunu diğer gruplardan daha üstün görmesi. Kolektif narsizm kavramını da iki dönem önceki derslerimden olan medya ve insan hakları dersimde öğrendim. Oradaki öğretmenim de Gece Tezcan öğretmenimdi. Ona da çok teşekkür ederim.
Kolektif narsizm kavramıyla beni tanıştırdığı için. Bir insan ya da bir grup kendini diğer gruplardan daha üstün gördüğü zaman başkalarına karşı ayrımcılık yapıyor. Zaten Türkiye olarak çok iyi bildiğimiz bir kavram var. Kutuplaşma, İngilizce olarak polarization. Kutuplaşmayla mücadele ediyoruz. Ve kutuplaşma hayatımızın e, bir parçası maalesef. Çocukluğumdan beri, özellikle uluslararası ilişkiler bölümü okuduğumdan beri sorguladım hep neden insanlar mutlu bir şekilde, barışçıl bir şekilde birlikte yaşayamıyorlar ya da nasıl birlikte barışçıl bir şekilde yaşayabiliriz diye sorguladım. Tabii ki bu yolculukta, bu beyin fırtınası yolculuğunda da kabul ettim. Hani kaos ve düzen her zaman olacak. Kaos teorisine göre düzen kaosu yaratıyor, kaos düzeni yaratıyor. Sonra tekrardan düzen kaosu yaratıyor. Sonra tekrardan kaos düzeni yaratıyor. Bu da bir döngü. Ama bu döngüde şunun önemli olduğunu fark ettim. Düzenin süresini uzatmaya çalışmak ve düzenin süresini uzatmaya çalışırken düzenin ne olduğu da çok önemli. Sağlıklı bir düzen tabii ki. Gelecekte Anadolu'ya gidip oradaki insanlarla da konuşmak istiyorum. Çünkü bir insan eğer küçük fanusunda kalmaya devam ederse çok sınırlı görebiliyor, duyabiliyor. Başka hayatları da öğrenmek istiyorum. Oradaki şartları görmek istiyorum. Oradaki insanlarla konuşmak istiyorum. Bir takım konular üzerine, kolektif konular, politik konular ya da insan hakları, bunların üstüne konuşmak istiyorum. Neden devletler var? Neden yöneticiler var? Neden liderler var? Demokrasi nasıl bir kavram? Seçtiğimiz liderlerin görevi belli, hani lider olmak. Ama neden liderleri ilahlaştırıyoruz? Liderlerin, devlet yöneticilerinin de görevi aslında düzeni sağlamak. Liderlerimizi ilahlaştırmamamız gerekiyor bence. Sağlıklı bir iletişim formu olması gerekiyor yöneticiler ve halk arasında.
İşte burada şuna değinmek istiyorum. Okey, demokrasi çoğunluk ve çoğunluk lideri seçiyor. Ama bence lider olan insan unutmamalı. Ona oy vermeyen insanlar da, ona oy vermeyen topluluk da aslında onun sorumluluğu parçasında. Aynı zamanda neden sorumlu hissediyorum kısmına başka bir çerçeve daha eklemek istiyorum. Platon'a göre mağara alegorisi var. Bu alegoriyi de uluslararası ilişkiler birinci sınıftayken Tuğçe Erçetin öğretmenimin dersinden öğrenmiştim. Ona da buradan çok teşekkürler gerçekten. Bir tane mağara var ve mağaranın içinde mahkumlar var, mahkum olan insanlar ve hiç mağara dışına çıkmamışlar. Ve mağara ışık olmadığı için karanlık. O yüzden insanlar, yani oradaki mahkumlar sadece gölgeleri görebiliyorlar. Ses olarak sadece ekoları duyabiliyorlar. Gerçek sesleri duyamıyorlar gibi bir şey. Gerçek nesneleri göremiyorlar, gölgeler görüyorlar. İşte bunların içinden bir mahkum da merak edip, beyin fırtınası yapıp, sorgulayıp ve harekete geçip mağaranın dışına çıkıyor. Ve mağaranın dışına çıktığı zaman daha önce hiç görmediği derecede ışık görüyor. Sonuçta güneş var, güneş ışınları var ve güneşe direkt baktığın zaman hani gözlerin acıyor ya. O yüzden o mahkum da mağaranın dışına çıktığında gözleri acıyor ve farkında olduğu için, bir alışma sürecinde olduğu için bu acıyı hissediyor. Biraz daha bu sürece alıştığı zaman gerçek nesneleri görmeye başlıyor. Yani güzel dağları görmeye başlıyor, güzel gökyüzünü görmeye başlıyor, kelebekler görmeye başlıyor, çimler, ağaç ya da bu üstünde oturduğum odun, hani her şey olabilir, hayvanlar, doğal güzellikleri görmeye başlıyor. Ve asıl dünya böyle bir şey, hani gerçekten dünya güzel hani ama tabii ki mağara dışına çıkabildiysen güzel. Platon ayrıyeten diyor ki, okey yani bu insan çıktı, bu mahkum çıktı mağarasından ama bu insan tekrardan farkındalıklarıyla birlikte, bütün yaşadığı güzel deneyimlerle birlikte tekrardan mağara içine dönüp diğer mahkumlara bunu anlatır ve onları ikna ederse işte o zaman iyi bir insandır diyor. Ve katılıyorum. Şunu da söylemek istiyorum. Mahkumlar Mağara içindeyken hani dedim ya gölgeler görüyor. İşte o gölgeler gerçek değiller ama o gölgeleri gösteren bir takım insanlar da oluyor. Hani mahkumları kontrol etmek için onları yanılsamaya ve illüzyona düşüren insanlar oluyor. İllüzyondan kurtulmamız gerektiğine inanıyorum. Hani illüzyonu gerçekliğe dönüştürmemiz gerekiyor bir şekilde. Kendi mental sağlığımız için ve aynı şekilde kendi kolektif sağlığımız için bunu yapmamız gerekiyor. Bireysel olarak ne kadar istediğin hayatı yaşayabiliyor olsan da eğer kolektif olarak o istediğin hayatı kolektif bir şekilde yaşayamıyorsan mutlu olamayacağını düşünüyorum. Çünkü gerçekten hani sokağa çıktığınız zaman durumu iyi olmayan insanlar, mutsuz insanlar iyi hissetmiyorum. Kendimi kötü hissediyorum ve kendimi suçlu hissediyorum aslında. İşte bütün bunların hepsi beni bunları konuşmaya itiyor. Bunları konuşmak zorundayım ve bir şekilde dışa vurmak zorundayım. YouTube'da ya da sosyal medyada, Instagram'da, TikTok'ta daha çok insanlar materyalizm ve lüks ögeleri promote ediyorlar, pazarlıyorlar. Ama ben kendim için bunu yapmayı düşünmüyorum. Çünkü bence ben zaten materyalist bir insan değilim. Mutluluk materyallerden, materyallerin outputlarından oluşan bir şey değil. Bu kanalda ya da başka bir dışa vurum formumda materyalist ya da lüks ögeleri pazarlayan bir insan olmak istemiyorum. Bu noktada da hani Aristoteles'e örnek verebilirim. Aristoteles'e göre hani mutluluk hayat boyu bir mutluluk ve Aristoteles'e göre bir insanın mutlu olabilmesi için kendi potansiyelini gerçekleştirmek için çaba göstermesi ve bunu arzulaması gerekiyor ve harekete geçmesi gerekiyor. Ben de sizler gibi kendi hayatımda kendi potansiyelimi gerçekleştirebilmek için çaba gösteriyorum.
Şimdi de kapanış olarak çok küçükken görmüş olduğum bir reklam filminden bahsetmek istiyorum. Bu reklam filmi iki bin sekiz yılında Hürriyet Gazetesi'nin çekmiş olduğu bir reklam filmi. Konusu insan hakları üzerine. Küçükken bu reklam filmine internette denk geldiğim zaman ne kadar çok etkilendiğimi hatırlıyorum. Temel bir şekilde insan olmayı anlatıyor. Hani nasıl göründüğünün bir önemi yok. Hangi dine sahip olduğunun bir önemi yok. Hangi bedende olduğunun bir önemi yok. Hangi cinsel yönelimle sahipsen bir önemi yok aslında. Önemli olan insan olmak. Ve insan olmayı gün geçtikçe unutuyoruz maalesef. Şimdi de o reklam filmini okumak istiyorum. Merhaba, hoş geldin bebek. Başındasın her şeyin. Dünyanın tüm bebekleri aynı şekilde ağlar, aynı şekilde doyar. Belki Muhammed olur adın, belki Musa, belki de İsa. Boyun iki metre olabilir, saçın sarı, gözün siyah, belki de esmer olursun, belki kısa. İşte o zaman bebek demez artık kimse sana. Kadın ya da erkek olursun ya da bambaşka. Başını aç derler ya da kapa. Sev ama sakın dokunma. Bu beden senin değil nasıl olsa. Sen çalış, sen doğur, sen savaş, sen sus. İstedikleri gibi olmazsan öldürebilirler seni. Töreler daha değerliymiş gibi hayatta. Herkes eşittir ama göreceksin. Bazıları daha eşittir hayatta. Şaşırma. Burası tuhaf bir dünya. Gülümse yine de. Büyüdüğünde kim olursan ol, eşit yaşaman için çalışan insanlar var burada. Gülümse bebek. Gün gelecek, herkes sana sadece insan diyecek.